Herkese merhaba. Bu serinin ilk videosunda Marlin programının basit ayarlarını anlatmıştım. Bu videoda da gelişmiş ayarlarını anlatacağım. Bir önceki videoyu izlemeyenler için izlemelerini tavsiye ederim. Çünkü bu programın nereden indirileceği ve nasıl açılacağını, açıldıktan sonra da bu satır numaralarının nasıl çıkarılacağını o videoda anlatmıştım. Şimdi hemen 139. satırdan itibaren anlatmaya başlıyorum. Şimdi burada yazıcımızın termal koruma ile ilgili bazı ayarları var. Bunlardan ilki nozzle için şöyle çalışıyor şu iki satır. Baskı anında yazıcımızın nozzle'ının ısınması gereken hedef sıcaklığa ulaştıktan sonra eğer 40 saniye boyunca 4 derece sıcaklık düşer ise yazılım bunu bir termal problem olarak algılayıp termal korumaya geçiriyor. Yine benzer bir şeyi şurada yapıyor. Yine nozzle için nozzle'ı ısıtır iken eğer 30 saniye boyunca 2 derece ısınmaz ise, yani nozzle'ın sıcaklığı 2 derece artmaz ise yine bir problem var deyip termal korumaya geçiriyor. Eğer yazıcınız termal korumaya geçiyorsa büyük ihtimalle buradaki rakamlar ile bu işi çözebilirsiniz. Eğer çözemiyorsanız muhtemelen herhangi bir fiziki parça da arıza vardır kartınızda ya da nozzle'ınızın sensör ya da ısıtma rezistansında. Bu iki ayar aynı şekilde burada yatak içinde geçerli, tablamız için geçerli. Onun dışında bir de 143'te yine bunları ilgilendirecek bir ayar var. Bakın 143'te eğer şu satırı aktif edersek, bakın iki slash da pasif edilmiş. Bunu aktif edersek basılan parçanın üzerine üfleyen fan eğer fazla üfleyip nozzle'ımızı soğutursa bu fanın hızını otomatikman yazılım düşürüyor ki termal korumaya geçmesin diye. Bir sonraki değişkenimiz 330'da. Şimdi 330'daki değişkenimiz yazıcımızın anakartı, step motor sürücüleri ve MOSFET'lerini soğutmak için üzerine konulan fanla ilgili ayarlar. Eğer bu fanı direkt olarak 12 volta bağlarsanız elektriği verdiğiniz gibi bu fan hiç durmadan sürekli çalışır. Bu çok tavsiye edilen bir şey değildir. Doğru bir şey de değildir. Fanın ömrünü çok çabuk bitirirsiniz. Eğer bu fanı anakarta bağlarsanız anakartın fan çıkışlarından birine, oradaki fan numarasını ya da çıkış numarasını buraya yazıyorsunuz, pin numarasına şuraya. Daha sonrasında bu fan nasıl aktif olacak?
Step motorlarımız aktif olduktan sonra, yani bir baskıya başladığımızda step motorlar çalışmaya başladıktan sonra otomatik olarak bu fan çalışmaya başlayacaktır. Step motorlar durduğunda, yani baskı bittiğinde hemen bu fan durmayacak, hala soğutmaya, anakartımızın üzerine üflemeye devam edecek. Ta ki buraya yazacağımız saniye cinsinden süre geçene kadar. Burada yazılımın kendisine direkt 60 yazmışlar. 60 saniye boyunca çalışacak, daha sonra kapanacak. Eğer 60 az geliyorsa bunu arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Sonrasında da bu sürenin sonunda fan duracak. Yani gereksiz iken çalışmayacak ve fanın ömrü böylelikle arttırılmış olacak. Bir sonraki değişkenimiz de 402'de. Yine buradaki de fan ile ilgili bir ayarlar. Hangi fan? Buradaki fanımız extruder'ımızın üzerindeki nozzle'ımızın sıcaklığını nozzle'ımızın sıcaklığı yukarıya doğru hareket etmesin diye bir soğutucu genelde extruder'da yer alır ve bu soğutucuya bir fan bağlıdır. Buradaki ayarlarda o fan ile ilgili eğer bir tane extruder'ınız varsa sadece şuradaki ayarı kullanacaksınız. Bu fanın bağlı olduğu ilgili pin numarası buraya yazılacak. Daha sonrasında da burada sıcaklık ve fan hız ayarlarımız var. Şöyle çalışıyor ki extruder'ımızın ya da nozzle'ımızın sıcaklığı buraya yazacağımız rakamın derece cinsini geçince, mesela burada default olarak 50 var. 50 dereceyi nozzle'ımız geçince buradaki fan çalışmaya başlayacak ve bu fanın hızını da buraya yazacağız. 255 maksimum hız. Daha sonrasında da baskı vesaire işler bittikten sonra nozzle'ımızın sıcaklığı 50 derecenin altına düştüğünde bu fan yine otomatikman kapanacak, gereksiz yere çalışmamış olacak. Bundan sonraki değişkenimiz de 572'de. Şimdi buradaki değişkenler de home işlemiyle alakalı değişkenler. İlk videoda anlatmıştım home işlemi yaparken sınır anahtarların ne şekilde koyulması, home işleminin yönlerini vesaire tersleme. Buradaki ayarlar home işlemi yapıldıktan sonra eksenimiz ne kadar geriye gidecek, ne kadar hızda home işlemi yapacak gibi. Şimdi şuradaki 3 değişken, 3 rakam home işlemi anında ilgili eksenin sınır anahtarına ilk dokunuşundan sonra ne kadar mesafede geriye gideceği.
Mesela x ekseni üzerinden sizlere anlatmak istiyorum. X yönünde home işlemi yapılırken sınır anahtarına ilk dokunuştan sonra 5 mm x eksenimiz geriye gidecek. Daha sonrasında bu işlemi yaparkenki hızını 2 kat düşürecek. 2 kat düşürdükten sonra tekrardan bir home işlemi yapacak. Tekrardan dokunacak. Bu ikinci dokunuştan sonra da 5 mm daha geriye gidip orada bekleyecek diğer eksenlerin home işleminin bitmesini ve yazmaya başlamak için. Buradaki rakamlarda bu işe yarıyor. X, Y, Z, X, Y, Z ve X, Y, Z olmak üzere sırasıyla. Bundan sonraki değişkenimiz 705'te. 705'teki değişkenimiz şu işe yarıyor. Step motorlar <clears throat> hareket ederken eğer durur ise, baskı anında değil normal bir zamanda hareket ettiriyor isek, durduğunda 120 milisaniye sonra ilgili eksenlerin elektrikleri kesilecek. Bu step motorun ve sürücünün ısınmaması için konulmuş bir ayar. Buradaki süreyi değiştirerek bunu ayarlayabiliriz. Şurada Z için bir uyarı var. Diyor ki yazıcınızda Z ekseni elektrik kesildiğinde aşağı düşen bir yapıdaysa, benim ilk yaptığım yazıcı gibi, o zaman diyor bunu false yapın ki step motor hareket etmiyor ise üzerindeki elektrik kesilmesin ki Z ekseni aşağı düşmesin diye. Bunlara benzer <clears throat> bir uygulama daha var. 705'te hemen ona da pardon 990'da hemen ona da bakalım. 990'da şuradaki iki satır yine benzer şekilde step motorların elektriğini kesiyor. Ne zaman kesiyor? Bu sefer baskı işlemi bittikten sonra yine step motorlar boşu boşuna ısınmasın ve sürücüsünden elektrik çekilmesin diye baskı bitince motorların üzerindeki elektrik kesiliyor. Burası da onun için, eğer kesilmesini istemiyorsanız buradaki true'yu false yapabilirsiniz. Onun dışında 953'te de bir ayarımız var. 953'teki ayarımız şuradaki satır. Eğer bu satırı aktif ettiğimizde ne oluyor derseniz, LCD ekranımızda ara menülerde gezerken herhangi bir ara menüde durduğumuzda birkaç saniye sonra hiçbir işlem yapmıyorsak birkaç saniye sonra otomatikman ana ekrana dönüş yapılıyor. Eğer bu süreyi uzatmak istiyor iseniz şuradaki süreyi arttıracaksınız ve tabii ki bu iki slash'ı kaldırarak bu satırı aktif edeceksiniz. Bu sefer ara menülerde herhangi bir yerde durduğumuzda buradaki süre boyunca ana ekrana dönmeyecek, sonrasında ana ekrana dönecek.
Bir sonraki değişkenimiz 1011'de. 1011'de elektrik kesintisinden sonra baskıya devam etme özellikleri var. Bu yanlış hatırlamıyorsam 1.1.8 ya da 9'dan sonra getirildi. Daha önceki sürümlerde bu kadar gelişmiş değildi. Ben bununla ilgili bir video çektim. Bir video daha çekeceğim teknik bağlantılarla ilgili. Kısaca bahsedeyim. Öncelikle şuradaki satırı aktif ediyoruz ki elektrik kesintisinden sonra baskıya devam etme özelliği aktif olsun. Bunu ettikten sonra şimdi elektrik kesintisi gerçekleştikten sonra Z eksenimiz 2 mm yukarıya kalksın diyor. Bunu değiştirebiliriz. Daha fazla kalkmasını istiyorsanız rakamı değiştireceğiz. Elektrik kesintisinin gerçekleşip gerçekleşmediği ile ilgili anakartımızın hangi pinine bilgi geleceği ile ilgili bir ayar. 2 numaralı pinine bilgi gelecek. Bunu değiştirebilirsiniz. Gelecek olan sinyal low mu high mı, bunu yine değiştirebilirsiniz. Elektrik kesintisi gerçekleştikten sonra filamanımız ne kadar geriye çekilecek? Mesela burada 10 mm filaman geriye çekiliyor ki alttaki parçanın üzerine düşmesin akan filamanlar. Yine aynı şekilde elektrik gelip baskıya devam etmeye başlayacakken filaman ne kadar ileriye itilecek? Bu ayarlar bu şekilde. Tabii ki bunların çalışabilmesi için, elektrik kesintisinden sonra çalışabilmesi için yazıcımızın üzerinde bir akü ya da bir batarya olması gerekiyor. Ve aynı şekilde elektrik kesintisi oluştuktan sonra anakartımıza sinyal verecek bir elektronik bir kart, bir devre olması gerekiyor. Yine dediğim gibi ileriki zamanlarda çekeceğim videoda daha detaylı bir şekilde elektriksel bağlantıları ve kartları anlatacağım. Bundan sonraki son ayarımız 1071'de. 1071'e bakalım. 1071'de şöyle bir özellik var. Eğer baskıya başlarken ilk katman tabloya çok doğru düzgün bir şekilde yapışmadı ise ne yapıyoruz? Baskıyı durdurup hemen gerekli ayarları yapıp baskıya tekrardan başlıyoruz. Eğer bu satırı aktif eder isek baskıyı durdurduktan sonra nozzle ve tablanın ısısını kesmiyor. Hala aynı sıcaklıkta tutmaya devam ediyor. Bu belki bu iş için pratik bir yöntem olabilir. Bu da anlatacağım son satırdı. Böylelikle bu videonun da sonuna geldik. Videoyu sonlandırmadan önce şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum.
Gerekmediği sürece gelişmiş ayarlardan hiçbir şey değiştirmeyin. Yoksa yazıcınızın ayarları çok daha kötü bir şekilde bozulabilir ya da değiştirdiğiniz şeyi sonradan düzeltemeyebilirsiniz. Ben de zaten en çok işinize yarayacak, ihtiyaç duyacağınız ayarları anlatmaya çalıştım bu videoda. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.